Şöyle hilal şekli oluşturun. Gel. Gel. Pamukkale Belediyesi'nin atık getirme merkezi. Atık getirme merkezi dediğinizde ilk aklınıza bir şey geliyor mu? Bölgede oturan veya ulaşıma daha yakın olan kişiler atıklarını getirsinler. Biraz sonra anlatacak arkada dönüşüm olan atıklar geliyor. Çünkü bunlar tekrardan geri dönüşüm tesislerine gönderiliyor ve yeniden ekonomiye kazandırılan, yeniden işte camsa yeniden bir ürün oluşuyor. Kağıtsa tekrar kolye dönüştürülüyor. Dökülmediyse o oradaki kağıdı veya kartonu e, ıslatıp oradaki kağıdın ya bu giymiş olduğumuz montlarımızın, gel hatta şöyle, ya da armalarımızın, mesela şunlar pet şişelerin geri dönüşümünden elde ediliyor.
Yıl yok olmuyormuş doğada der. Bir şey olur vatandaşa. Tabii canım, şimdi bunlar tamam derste veriyoruz.
Ömrünü tamamlamış lastikler de aynı şekilde. Yine bunları lisanslı firma ve özellikle ihtiyacımız yoksa ihtiyacımız adeti kadar biz satın alalım ki boşuna.
Öncelikle eee, ezber eğitimin eh, yerine aktif öğrenmenin günümüzde önem kazanması nedeniyle öğrencilerimizin yerinde eee, geri dönüşümün eee, yerinde görsün istedik. Bunun için de Pamukkale Belediyesi'nin e, atık getirme merkezini tercih ettik ve e, gerçekten de öğrencilerimize her konuda bilinçlenmesi noktasında e, kaynağın çok olduğunu gördük. Ben e, Pamukkale Belediyesi Başkanı e, Ali Rıza Ertemur Başkanıma çok teşekkür ediyorum böyle bir hizmeti bizlere sağladığı için.
İnanılmaz faydalı oldu. Sadece öğrencilerimiz değil. Ne yazık ki ben de buraya ilk geliyorum mesela. Nasıl bir yer olduğunu bilmiyordum. Ee, sürecin nasıl işlediğini öğrendik. Öğrencilerim de ben fark ediyorum. Onlar da çok faydalandı. Zaten bu hafta işlediğimiz bir konu. Akabinde böyle bir çalışma e, örtüştü. Tam uygun oldu. Pamukkale Belediyesi'ne bu etkinliğinden hatta e, yeni yeniliyormuş şeyleri. E, bu giysi atıklarını. Ben daha geçen gün fark ettim mahallemizde. E, hatta dikkatimi çekti. E, çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz belediyeye, Pamukkale Belediyesi'ne.
Eee, atıkların doğamıza zarar verebileceğini, atıkların çeşitleri olduğunu, elbise, elektronik, kıyafet öyle eee, çeşitleri olduğunu öğrendim. Eee, atıkların doğamıza zarar verebileceği için kutularına atmamız gerektiğini ve eee, bu atıkların bize de zarar verebileceğini ve havaya, toprağımıza zarar verebileceğini, toprağımızın bereketini kaçırabileceğini öğrenmiş oldum. Belediye başkanımıza bu gezi düzenlediği için teşekkür ederim.